Tiger Meet yani Kaplan Buluşması. NATO üyesi ülkelerin hava kuvvetleri personelinin katıldığı NATO'nun geleneksel tatbikatlarından biri İtalya'nın kuzeyinde Gio del Colle hava üssünde sürüyor. İtalya ev sahipliğindeki tatbikatta 13 ülkenin hava unsurları adeta gövde gösterisi yapıyor. İtalya Hava Kuvvetleri Komutanı General Luca Goretti tatbikat hakkında TRT Haber'e konuştu.
With different countries, merging together with
Biliyorsunuz Tiger Meet'e 35 yıl sonra yeniden ev sahipliği yapıyoruz. Bu gurur duyduğumuz bir şey. Kaplan Buluşması için bu üste çalışanlar çok emek verdi. Burada sadece 100 savaş uçağı yok. Farklı ülkelerden gelen binlerce hava kuvvetleri personeli bulunuyor. Sadece ortak bir amacımız var, kendimizi eğitmek. Hepimiz kaplan figürleri altında başarıya ulaşmak için uğraşıyoruz.
İtalya Hava Kuvvetleri Komutanı Goretti, Türkiye ile ilişkiler hakkında da konuştu. Türk Hava Kuvvetleri'nin NATO'ya olan katkısına değindi.
one I met it already.
Türkiye ile ilişkilerimiz öncesinde mükemmeldi. Şu anda da harika gidiyor. Aramızdaki işbirliği çok çok aktif ve çok güçlü. Çünkü hepimiz Akdeniz'de yaşıyoruz. Dolayısıyla pek çok ortak noktamız var.
Tiger Meet tatbikatına 13 ülkeden 80 savaş uçağı, 10 helikopter ve binlerce personel katılıyor.
For a bit, and therefore
Egzersizlerin en iyi yanı birbirimizi tanımak. Yani sadece uçmak değil. Ayrıca akşam uçuşlar bittiğinde sosyalleşiyoruz. Aynı topluluğun yani Kaplanların 1960'tan beri bir parçası olduğumuzu hatırlıyoruz.
NATO müttefiki ülkelerin filolarında yer alan farklı tip savaş uçakları ortak görevlerde yer aldı. Çok uluslu ortamda farklı tip uçaklarla aynı görevin icra edilmesi amaçlandı.
Unique type of exercise for few reasons.
Bu kadar çok jeti bir araya getirmek ve her ulusun kendi başına yapabileceği karmaşık senaryolar yaratmak için çok iyi bir fırsat.
First one is an exercise which is tailored exactly on the training requirements of each squadron.
Birbirimizle bağ kurmak ve entegre olmak için de çok iyi bir fırsat sunuyor.
So during the many training conference, each squadron represented the 20 and the exercise is designed.
Bu yüzden çok yararlı bir tatbikat oluyor.
Türk Hava Kuvvetleri ise kabiliyetleriyle ön plandaydı. 192. Filodan 49 personel ve 3 savaş jeti adeta gövde gösterisi yaptı.
Türk Hava Kuvvetleri ile ilişkilerimiz çok iyi. Muhtemelen uçuş hattında gördüğümüz en iyi boyalı jeti buraya getirdiler. Onlarla kesinlikle çok iyi anlaşıyoruz ve onlarla uçmak da çok güzel. Tüm NATO ortakları bütünleşti.
2 Ekim'de başlayan Tiger Meet tatbikatı 13 Ekim tarihinde sona erecek.